Adım Murat KARAGÜZEL. Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nin genel müdürü olarak çalışmaktayım. Buraya özelleşmeden hemen sonra geldik ve başladık. Yaklaşık beş buçuk yılımız doldu. Kurumumuz altı ile elektrik dağıtım hizmeti sunuyor ve bu sunmuş olduğumuz hizmetin de karşılığını toplamaya çalışıyoruz. Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin, Batman, Siirt ve Şırnak illerinden oluşuyor altı ilimiz. Yaklaşık beş nokta sekiz milyon nüfusa hizmet ediyoruz. bir nokta seksen beş milyon abonemiz mevcut. EDABİS bize bir zamanda kolaylık sağladı. EDABİS bize sahadaki birçok şeyi masada çok daha rahat bir şekilde görmemizi sağladı. Kural bazlı olarak sistemde raporlanmasını sağladı. Sisteme tanımlanmış olan fiderlerin, trafoların ve hatların beslediği bölgelere harita üzerinden topoloji kurarak izleyebiliyoruz. EDABİS'le özelleşme sürecinin hemen akabinde tanıştık. C B S öncesi işlemler bir kere çok geniş zaman gerekiyordu. Bir, ikincisi alınan envanterler Excel'lerde, daha değişik notlarda raporlanıyor ve bunlarla alakalı bilgiler daha uzun zamanlarda eleniyordu. Kurumsal hafıza dediğimiz daha çok kişilere bağlı bir saha yönetimi söz konusuydu. Vatandaşa kaliteli sürekli bir enerji sunmak, kaliteli ve sürekli enerjiyi sunarken de hızlı davranmak, hizmet kalitemizi artırmak, arızalarımızı daha kısa sürede bitirip enerjiyi vermek. Bu tür konularda biz ciddi bir coğrafi bilgiye ihtiyacımız vardı ve bu bilgiyi EDABİS'le biz elde ettik. Şimdi bir yatırım kararı alınmada, bir yük paylaştırmada, yeni trafo kurulmasıyla alakalı herhangi bir görüş alışverişinde tamamen envanterlere bakıp bu şekilde daha hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Bu da bizim hizmet kalitemizi artırıyor. Bu da bizim kesinti sayımızı azaltıyor ve süremizi de kısaltıyor. Bizim şu an kullanmış olduğumuz sahadaki birçok yazılımın tamamıyla entegre vaziyette. Neyle? O S O S'la, S Y S sistemi, ulusal adres veri tabanı, araç takip, analizör, Ç K S, iş zekası, hat analizleri ve proje gösterimi gibi bizim sahada işlerimizi kolaylaştıracak, işlerimizi hızlı bir şekilde yapacak yazılımlarımız var. Bunların tamamıyla entegre bir şekilde çalışıyor şu an. Dicle Elektrik Şirketi olarak C B S konusunda birçok şirketten çok daha iyi bir yerde olduğumuza inanıyoruz. Söyleyeceklerim bundan ibaret.